Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunan'da deprem sevinci. AK Parti seçimden canlı çıkamaz. Asrın felaketi olarak nitelenen depremler sonrası silahlarını kınına sokan Yunan basını, dokuz gün sonra aslına rücu etti. Nebireak, Gram sitesi, felaketi adeta sevinçle karşılayarak, Erdoğan'ın Neo-Osmanlı hegemonyası şiddetli bir çöküşte karşı karşıya başlığını kullanıp, on dört Mayıs'taki seçimlerden AK Parti ve Erdoğan'ın canlı çıkmasının çok zor olduğunu yazdı. Kahramanmaraş merkezli iki depremle, asrın felaketini yaşayan Türkiye'ye yönelik haberlerini, bir haftadır nefretten uzak bir dille veren Yunanistan basını, dün aslına rücu etti. Depremin dokuzuncu gününde Yunan Nebireak, Gram haber sitesi, depremdeki felaketi adeta sevinçle karşılayarak büyük yıkımın Mayıs'taki seçimlerde Erdoğan'ın sonunu hazırlayacağını iddia etti. Erdoğan'ın Neo-Osmanlı hegemonyası şiddetli bir çöküşte karşı karşıya başlığını kullanan Yunan sitesi, on dört Mayıs'taki seçimlerden AK Parti ve Erdoğan'ın canlı çıkmasının çok zor olduğunu ileri sürerek, Türkiye'deki sol kesimin yalan ve algılarını haberine dayanak yaptı.